Çevre bilincini arttırmak amacıyla düzenlenen Türkiye Çevre Haftası Düzce'de kortej yürüyüşüyle başladı. Cedidiye Meydanı'ndan Millet Bahçesi'ne uzanan yürüyüşe Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, protokol üyeleri ve öğrenciler katıldı. Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü personelleri ellerinde taşıdıkları dövizler ile çevreye duyarlılık konusunda önemli mesajlar verdi. Öğrenciler ise birbirinden renkli sıfır atık temalı kostümleriyle yürüyüşe renk kattı.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Aynı imalatı tekrardan devam ettirmek. Zayiatımız yok. Dışarıya plastik
5 Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında Türkiye Çevre Haftası etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Çevre konusu bizim belediye olarak başından beri çok önem verdiğimiz bir konu. Çevremizi ve çevreyi temiz tutmak. Bunu çok önemsiyoruz. Ayrıştırma, işleme ve bertaraf tesisi. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de 17 tesis var. Bunlardan birisi Düzce'de. Yeni bir projemiz var. Bu projemizde kaynağında ayrıştırma projesi. Şimdi bizim bir tesisimiz var, ayrıştırıyoruz ama bu işin özü, bu işin daha doğrusu kaynağında ayrıştırmadır. Kanalizasyon atıklarının ayrıştırılması için de bu görevden, bu işten sorumlu olan İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Başkanlığı ile görüşmelerimiz oldu. Yaklaşık 4,5 milyar liralık Düzce bir yatırım bugünlerde yapılıyor. Sularımızı, kirli sularımızı arıtarak çevreye bırakacağız. Bu da son derece önemli bir proje. Çevre konusunda çok duyarlıyız. Çevre konusunda hassasız. Çevre konusuna büyük önem veriyoruz. Özellikle çocuklarımızın bu toplantıda olmasını çok önemsiyorum. Çünkü çevre bilinci okullardan başlar. Bu meyanda Sayın Valimize şükranlarımı arz ediyorum. Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum. Ve en büyük teşekkürü de Çevre ve Şehircilik İl Müdürümüz Sayın Nurhan Kartal'a teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanım, muhterem Hazirun, sevgili çocuklar, kıymetli öğretmenlerim. Düzce'de belediyemiz olsun, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz olsun, diğer mahalli idare birimlerimiz ve köylerimiz olsun, çevre duyarlılığın genel anlamda iyi olduğunu memnuniyetle müşahede ediyoruz. Sevgili çocuklar, belediye başkanımıza, Sayın Bakanımıza kocaman bir teşekkür edin. Belediyemiz, valiliğimiz işbirliği içerisinde Türkiye'nin en büyük oyuncak müzesini Düzce'ye kazandırıyoruz. Ben emek veren, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Çevremizi koruma bilinciyle, çevremizi torunlarımızdan ödünç aldığımız hissiyle Yere bir çöp atmayıp, plastiği geri dönüşüme gönderen, çevreyi kirletmeyen tüm sorumlu hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Evet Sayın Bakan, buradayız efendim. Biraz geri gelebilir miyiz? Şöyle.